Amerika Birleşik Devletleri'nde dizi endüstrisinin en prestijli ödüllerinden 2024 Emmy ödülleri dün gece sahiplerini buldu. Kırmızı halı Hollywood'un en parlak yıldızlarıyla aydınlandı. Televizyon dünyasının en büyük isimleri, görünüşlerindeki cesur tercihleri ve göz kamaştıran kıyafetleriyle bu özel geceye kırmızı halıda görkemli bir giriş yaptı. Jennifer Aniston gümüş parıltılı elbisesiyle göz kamaştırdı. Son zamanlarda adından sıkça söz ettiren ünlü oyuncu Jeremy Allen White da gecenin ilgi çeken isimleri arasındaydı. Sektöre ismini altın harflerle yazdıran usta oyuncu Meryl Streep de gecedeki görünüşü için tercih ettiği pembe takımıyla büyüledi. Ünlü oyuncu Reese Witherspoon çiçek işlemeli siyah uzun elbisesiyle objektiflere yakalandı. Güzel oyuncu Sofia Vergara da bu özel gecede tercihini kırmızıdan yana kullandı. Vergara zarafetiyle geceye damga vurdu. Selena Gomez siyah elbisesiyle kırmızı halıda boy gösterdi. Idris Elba gri tonlardan oluşan sıra dışı takımıyla gecede adından söz ettiren isimler arasındaydı. Usta oyuncu Jodie Foster, lacivert elbisesini metalik aksesuarlarla tamamladığı görüntüsüyle ilgi odağı oldu.